Evet, sıra geldi artık etiketlerimizi öğrenmeye. Şimdi sırasıyla etiketlerimizin kategorize edilmiş haliyle öğren öğreneceğiz. Bu şekilde bir mantık güdeceğim. Şimdi yukarıdan aşağıya, yani öncelikle head tagına yazılan özelliklerimizden bahsedeceğiz. Meta etiketlerini öğreneceğiz. Daha sonra body içerisinde kendi içi içerilerinde gruplanmış olarak birbiriyle ilişkili olan etiketleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Bunları sırasıyla anlatıyor olacağım. O zaman ilk başta meta etiketleriyle başlayalım. Şimdi öncelikle base etiketini öğreneceğiz. Nedir base etiketi? Hemen gelelim. Meta etiketleri gördüğünüz gibi zaten meta ile alakalı şeyleri e, buraya head tagının içine yazmıştık ama genel anlamda meta etiketi olarak geçiyor diğer yazdığımız şeylerde. Bunlar head tagı arasına yazılıyorlar. Gelelim base'i beraber öğrenelim. Şimdi base bizim sayfamızda oluşturacağımız diğer bağlantılar için kök bağlantı adresini oluşturmak için kullanılıyor. Nasıl bir şey bu? Hemen gösterelim. Base dedik. Href diyoruz özellik olarak. Bu etiketin özelliği şu anda yeni bir özellik ataması gerçekleştirdik. Href'e geliyorum. Örneğin bir site bağlantısı vereceğim. H T T P S dedim. Mesela w w w nokta youtube nokta com dedim. Şuraya kök bağlantımı oluşturdum. Daha sonra sayfamın içerisinde ben gelip bir tane bağlantı oluşturursam, diyelim ki Koray Sadıklar dedim. Buraya da gelip YouTube sayfam dedim. Kaydettim. Şöyle geliyorum. Bu arada sayfanın şeyini biraz büyüttüm, fontunu. Sizler de rahat görebilin diye. Şimdi YouTube sayfam dedim. Gördüğünüz gibi aşağıda, hatta şöyle kaynaktan da bakabiliriz. Gördüğünüz gibi burada Koray Sadıklar yazıyor ama üstüne geldiğimde youtube nokta com slash Koray Sadıklar yazıyor. Yani sürekli bu ana bağlantıyı yazmadan kök noktayı belirleyerek linkleri sadece kalan kısmını yazarak komple aynı yere gitmesini sağlayabiliyoruz. Geldim, tıkladım, bakalım nereye gidecek? Çalışıyor mu bağlantımız? Evet, çalışıyor. Gördüğünüz gibi YouTube sayfam açıldı. Biraz geç geliyor. Evet, Koray Sadıklar'ı gördük. Sıkıntı yok. Geri geliyorum ben sayfama. Yeniledim. Bu kadar basit. Kök bağlantı noktasını oluşturmak. Base etiketi bu işe yarıyor. Şöyle geldim. Başka ne gibi özellikler atanabiliyor buna? Bir de target'la beraber bunu kullanabiliyoruz. Target ne işe yarıyor? Hedef anlamına geliyor. Tıkladığımız bağlantıların e, nerede açılacağıyla alakalı bir işlem yapmamızı gerçekleştiriyor. Eğer self yazarsak, zaten şöyle self yazarsak kendiyle alakalı, yani açıldığı sayfada tekrar açılır. Geldik, yeniledim. Tıklarsam yine bu sayfada açılacak. Geri geldim.
Genellikle en çok kullandığımız şey blank'tir. Yani yeni bir sayfada açılmasını sağlar. Yeni bir sekmede açılmasını sağlar. Tıkladım. Gördüğünüz gibi yeni sekmede açılmaya başladı. Diğerleri de genellikle daha önce kullanılan pencere olayları vardı. Oralarda daha sık kullanıldı. İşte parent'ı sahibinde, yani ebeveyninde aç anlamına geliyordu. Top da mevcut pencereler arasında en üstte olanda aç anlamına geliyordu. Ama bunlar artık çok sık kullandığımız şeyler değil. Genellikle self zaten yazmasanız bile aynı sayfada açılır. İşte bazı noktalarda farklı bir durumdaysa self'e, yani kendi sayfasına açılmasını sağlayabilirsiniz. Özellikle yeni sekmede açmak için en sık kullanılan değeri blank'tir. Bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu şekilde global olarak bütün linklerin kök kaynağını oluşturmuş oluyorsunuz. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Şimdi biz bağlantımıza tıkladığımızda yeni sekmede açıyordu. Blank yapmıştık genel anlamda her linkin yeni sekmede açılmasını istiyorduk. Ama diyelim ki biz bunun aynı sayfada açılmasını istiyoruz. Yine A etiketinde göreceğiz zaten gene bu özellikleri ama gene kendine geldiğimizde burada self dersek bu bağlantı için yine şeyi bu sayfada açabiliyoruz. Şimdi tıkladım, gördüğünüz gibi herhangi bir yere gitmedi. Yine bu sayfada açıyor. Bu şekilde base etiketini rahatlıkla kullanabilirsiniz.